Part dört. Yani video çekeceğiz. Hani demiştik ya, yeni ev yapacağız. Yani benim canım çok sıkılıyor. Şöyle çat katı falan. Üç kat bak. Üç katlı en iyisi bakın. Havuz. Siz seçin. O ev mi daha güzel yoksa bu mu? Yorum yazın. Bakar mısınız? Gizli yer bile var. Bakın. Oha, bir şişe var. İçinden açtım. Neymiş? Ve böyle bir şey diyor. Hemen bu görevi yapıyoruz. Kaçıncı kattaymış? Bilmiyorum ki kaçıncı kat oldu. İkincidir herhalde. Diyoruz. Arkadaşlar çok yoruldum. Burayı kapatıp ondan sonra yapıyoruz. Geldik. Olduğunu sanmıyorum. Olduğunu. Çünkü çünkü ne ya? Evet, üçüncü kat. Var ya, sayıda da en iyisi olurdu. Geldik. Kesin burası. Evet, burası. Oha. Anahtarı bulduk. Yürü. Yürü. Bir deneyelim. Şey biliyorsunuz ben sizin için video çekiyorum. Bunlar TikTok'ta var da. Yani ben benim TikTok şeyim olmadığı için. Yürü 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 hadi yürü yürü yürü. Deneyelim. Oha. Oha, bunlar ne lan? Oha. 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 Ya şuna bakın. Oha lan. Deniz kızı çağırırlar lan. Deniz kızı. Bu da bu. Arkadaşlar burayı yapıp geleyim yoksa beraber mi? Bence beraber yapalım. İzle. Burayı silelim. İlk önce burayı oy. Şuraları bir silelim. Şey, ben burayı bir silip geleyim. Ay. Aşağı sildim. Şimdi Tamam. Seçelim. Oy, yok. Oy, oy bundan. Ondan sonra yatak olarak çok tatlış bir yatak. Oy. Kısımlara. Şundan. Sonra burada kalmadı yerimiz. Yani sesten dolayı çok özür dilerim. Ses geliyorsa ya da gelmiyor. Çok özür dilerim. Oy. Oy bundan. Şu, şundan. Sonra odaya girelim. Şuraya gidiyoruz. Şundan. Alıp buraya koyalım. Oraya değil. Tamam. Halı olarak şundan. Ay vazgeçtim. Şundan. Ee, baş olarak şundan. Ondan sonra şundan. Yok. Vazgeçtim. Buraya gidiyorsunuz. Ondan sonra şuraya tıklıyor. Hmm. Şun, ay şundan.
Sabah. Şu anda sabahın körünü çekiyorum. Ş- şundan sonra bir de şu. Yani bu kadar. Bakalım. Oha derken renklerini değiştiriyoruz. Buraya koyalım. Şu olsun. Böyle arkadaşlar. Şimdi diğer odaya geçelim. Böyle odamız. Bu da böyle. Şöyle bir şey. Ay. Kapatalım. Bunu kapatmadan şu anahtarı alalım. Geri açılabiliyor. Ben oraya koydum. Durun. Şunu şuraya. Burası bunlar böyle kalsın. Burada. Kendi buraya. Arkadaşlar yapıp yapıp geliyorum. Boy boy. Böyle. Böyle. Ay burası. Şimdi buraya yapıp geliyorum. Sonra burası da böyle. Sesime bakmayın, boğazım ağrıyor. İkinci, ay, ikinci katı çıkalım. Geldim. Burası benim odam olacak. Yani Eylül'ün odası. Burayı da yapıp geleyim ya. Ya da burayı güzel yapalım. Burası böyle. Pis gelmiş. Sesim burada yine de. Yine bundan. Ben, ben yapıp geleyim bence. Arkadaşlar burasını yaptım böyle. En son yani renklerini de değiştirelim. Yani burayı yaptım.
Duvar rengimiz de bu. Böyle yapalım. Böyle arkadaşlar. Diğer yerleri de yapalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Vazgeçtim. Bugünlük bu kadar olsun. Ben ev yapacağım. Ondan sonra yeni bölüm gelir. Ya ben evde yapayım da sonra video falan yaparız, olur mu? Bay bay kuzular.